Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir akşam yemeği hazırlayacağız. Öncelikle orta boy bir adet soğanı küçük küçük doğrayalım. Derin bir tencereye beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ, bir yemek kaşığı kadar tereyağı koyalım ve güzelce kızdıralım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Videomun altına küçük bir yorum bırakırsanız daha fazla kişiye ulaşacağı için bu beni çok mutlu edecektir. Doğradığımız soğanları yağın içerisine alalım ve üç dört dakika kadar güzelce kavuralım. Kavrulan soğanların üzerine bir yemek kaşığı un koyalım. Un yemeklerimizin daha koyu olmasını sağlayacaktır. Eğer siz de yemeklerinizi koyu seviyorsanız her yemeğinizde un kullanabilirsiniz kavurma aşamasında. bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da ev yapımı salça ya da biber salçası kullanabilirsiniz. Onları da güzelce kavuralım. Bir gece öncesinden ıslattığım bir buçuk su bardağı fasulyeyi de üzerine koyuyorum. Fasulyeleri ıslatırken sıcak su kullanalım ki daha çabuk pişsinler. Hepsini güzelce bir iki dakika kadar kavuralım. İyice kavrulduktan sonra üzerine iki litre soğuk su ekliyorum. Bu aşamada suyu soğuk olarak ekliyorum, fasulyenin daha kolay pişmesi için. Kısık ateşte yaklaşık olarak bir, bir saat kadar kaynatacağım. Şimdi dilerseniz düdüklüde de yapabilirsiniz. İçerisine bir tatlı kaşığı da tuz atalım. Kapağını kapatalım ve kısık ateşte bir saat kadar pişirelim.
Bir saatin sonunda yemeğimin kıvamı bu şekilde oldu ve fasulyelerim gayet güzel pişti. Ara ara kontrol edebilirsiniz pişip pişmediğini. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yemeğim soğuduktan sonra da kıvamı bu şekildeydi. Ben yanına pilav ve turşuyla servis ettim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın lütfen.